Merhaba çocuklar. Duhan Yağız'a bugün böyle bir tane mıknatıslı ve silinebilen yazı tahtası aldık. Koş anneciğim. Açıyorum bak. Çocuklar, Duhan Yağız örümcek adamlı kıyafetini giyip geliyor hemen. Koş bakalım. İşte vay canına. Kaslı kaslı örümcek adam. Bakalım nasılmış.
Niye sildin diye soruyor.
Evet, bu kağıdını çıkardık şimdi. Bak bununla böyle kalp yapıyoruz, tamam mı Yağız? Çok güzel. Şimdi bunu çektiğin zaman buradan siliniyor bak. Bak. Bakın çocuklar. Şimdi Duhan Yağız'cığım. Dış ses gelir misin bu? Dış ses bir gelir misin? Göstereceğim şimdi ben bunu nasıl silindiğini, kameraya tutup şey yapamıyorum. Çekemiyorum. Yaklaştır sadece, tahtayı al.
Yapmıyor mu?
Şöyle alacaksın. Evet, az daha yaklaştır. Şimdi bakın. Ayaz Yağız kardeşler. Dur, silelim, bir temizleyelim. Neden böyle oldu bu? Hah, arkasında şunlar düştü. Temizledik.
Baba kalemi var.
Bak. Tam Duhan Yağız göstersin. Böyle yapıyoruz. Sonra oradan çekince siliniyor. Bakın şimdi Duhan Yağız babasının harfini yazdı. Şimdi
Duhan Yağız.
Duhan Yağız yazıyormuş. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın bu üçgen, kalp, daire. Duhan Yağız ne yazdın anneciğim?
Hı?
Tersine oku, Ayaz yazdı.
Ayaz yazmış. Çocuklar, yazı tahtasını beğendiyseniz sizler de almayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Yağız bay bay yap annem.
Hı.